H D P'ye açılan kapatma davası Osman Bey.
Evet.
H D P'ye kapatma davası açıldı. Bunu haftalar önce M H P lideri Devlet Bahçeli dile getirmişti. Bu programda da konuşmuştuk yine. H D P kapatılmalı mı kapatılmamalı mı diye ve bu hafta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. altı yüz sayfadan fazla bir iddianameyle ve H D P'nin terör eylemlerinin odağı olduğu, terörle iltisaklı olduğu gerekçesiyle kapatılması istendi. Bu konuyla başlayalım. Siz genel olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi aslında normal şartlarda ben partilerin kapatılmasına karşıyım. Ama H D P'nin özellikle son sürecin içerisinde kurumsal açıdan bütün organlarıyla birlikte devlete karşı bütün e, olayların içerisinde yer aldığından dolayı artık H D P'nin kapatılma durumuna destek verir duruma geldik. Bunun sebebi şu: aslında normalde partilerin değil şahısların cezalandırıldığı bir sistemin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ama burada öyle bir duruma gidiyor ki il başkanlarından tutun, parti milletvekillerinden tutun, işte kendi seyircileri geliyor. Biraz sonra göstereceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, koridorlarında terörist başı Öcalan'ın ismini slogan şeklinde atar hale geldiler. Yani H D P artık tamamen bir e, terör örgütünün e, siyasi kol olarak tam anlamıyla e, çalışma yapıyor. Ve bu çalışma da maalesef H D P'yi e, tamamen halktan koparıyor ve tamamen terör örgütünün alanın içerisinde e, yer almasını sağlıyor. Aslında burada şunu söylemek lazım. E, kendilerine oy veren insanlara karşı da saygılarının olmadığını çok net olarak söyleyebilirim. Çünkü insanlar onlara demokratik bir ortamda kendilerinin e, dile getiremediklerini, söyleyemediklerini, haklarını savunsunlar diye H D P'li milletvekillerine oy veriyorlar. Ama H D P'li milletvekilleri bağımsız şekilde davranmıyor. Ne yapıyor? P K K terör örgütüyle içli dışlı olur hale geliyor. Şimdi bazıları bize kızıyorlar. Bazıları televizyonlarda da izliyorum. Biraz önce birkaç televizyonda da tartışma olmuş. E kişiler cezalandırılsın, partiler cezalandırılmasın. Peki, tamam. O zaman şöyle düşünelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir siyasi parti düşünün ki bütün organlarıyla birlikte El-Kaide'yi savunacak. Terörist El-Kaide'yi savunacak. Ve Usama Bin Laden'in hayatta olduğunu düşünün. Onu da bütün programların içerisinde diyecekler ki onun burada bu barışı sağlaması için buraya gelmesi lazım. Ona özgürlük verilmesi lazım. Onun heykelini dikeceğiz demeleri lazım. Böyle bir şey yapılabilir mi Amerika Birleşik Devletleri'nde? Mümkün değil. Verilmedik ceza kalmaz.
İçeri atılmadık, ceza almayan milletvekili kalmaz, parlamenter kalmaz. Yani bunların hepsi üst üste gelince özellikle H D P'nin tabii ki şu anda bir kapatılma durumu söz konusu olur hale geldi. Ve biliyorsunuz altı yüz seksen yedi tane isme siyasi yasak, e, talep ediliyor.
Yasak talep ediliyor.
İddianame çok uzun, altı yüz sayfa. Ben bir kısmını okuyabildim. Ve gerçekten okuduğum kadarıyla bir şey söyleyeyim mi? Yani bütün neredeyse milletvekilleri A'dan Z'ye terör örgütüne destek verir hale gelmişler. Şimdi biraz sonra e, milletvekili düşünülen Gergerlioğlu ile alakalı konulara da geleceğiz. Şimdi tüm mal varlıklarının dondurma e, e, talebi var ve hazineden gelen yardımında kesilmesiyle ilgili bir durum söz konusu olacak.
Olası cezalar, bunlar yaptırımlar.
Evet. Bunlar olası cezalar ama Murat Bey, benim tahminimi söylüyorum. Tabii ki şu anda bir hukuk işliyor. Şu anda insanlar belki bunu AK Parti'nin veya Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığını düşünüyorlar ama bu Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti sadece burada görüş bildirebilir. Bu konuyla alakalı kararı verecek olan yine adalettir. Yine hukuktur. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin vermiş olduğu, söylemiş olduklarının üstüne veya Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyla alakalı daha şimdiye kadar çok e, bir şey konuşmadı bu sürecin içerisinde. Ama bu sürecin sonunda belki de çarşamba günü kongrede konuşacak, bilmiyoruz. Bu konuşmanın sonunda onlar kapatılmasını isteseler dahi belki diyecek ki hukuk kapatılmaz. Şu anda yargı bu konuyla alakalı durumu değerlendiriyor ve bu durumun sonucunda ne olacak ona bakacağız. Ve öyle bir şey oluşturuluyor ki yurt dışında da sanki AK Parti bunu kapattırmak istiyor. AK Parti bu partilere böyle bir yasak getirmek istiyor diye. Murat Bey, Türkiye'de çok enteresan bir şey var. Eğer muhalefet kendine yarayan bir haberi, kendine yarayan bir kararı bulduğu zaman hemen çıkıp bir açıklama yapıyor. Adalet yerini buldu. Ama aksi istikamette bir şey olduğu zaman Türkiye'de adalet yok diyorlar. Şu anda ben bu işin tamamen adaletin elinde olduğunu düşünüyorum. Bakalım ne cevap verecek.
Bu söylediğinizi pekiştiren bir mesaj da Selahattin Demirtaş'tan geldi bugün. Az önce, birkaç saat önce bir mesaj paylaştı sosyal medyadan. Ee, diyor ki partileri eskiden e, darbeci zihniyet ve statükocular kapatırdı. İlk kez bir parti seçim kazansın diye parti kapatılıyor diyor. O söylediğiniz şeyi pekiştiren bir durum. Yani o yoldan e, yürüyen bir anlayış var e, H D P cephesinde.
Yani işte Türkiye'de maalesef böyle bir e, izlenim oluşturmaya çalışan bir muhalefet var. Cumhuriyet Halk Partisi de aynı şekilde hareket ediyor.
Hı hı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da açıklaması oldu.
Canan Kaftancıoğlu çıkıyor, bir takım açıklamalar yapıyor. Türkiye'nin yani e, P K K terör örgütüyle, yani H D P ile daha doğrusu yan yana duran açıklamalar yapıyor. Yeri geliyor dini noktalarda çok ciddi rencide edici açıklamalar yapıyor. Kendisine dava açıldığı zaman Türkiye'de adalet yok. E, MİT tırları ile alakalı hatırlayın. E, olan meselede Can Dündar'la alakalı dava açılıyor. Türkiye'de adalet yok.
E, MİT mensuplarımızı deşifre edenleri açıkladık geçen programlarda. E, bunlar böyle bir e, hareketin içerisine giriyorlar, ceza alıyorlar. Türkiye'de adalet yok. Türkiye'de adalet muhalefeti kayırarak eğer adalet olacaksa zaten böyle bir adaletin olabilmesi mümkün değil. Ama Murat Bey, burada bir açık var. Bu açığı da konuşmak lazım. Bu açık nedir? Eğer kişilerin cezalandırılmasıyla ilgili bir durum söz konusu olacaksa ve gerçekten böyle olacaksa bununla ilgili hukuk sistemine de gerçekten bir reforma ihtiyaç var.
Evet.
Ne gibi sert bir reforma ihtiyaç var. Şimdi bir kişi terörle ilgili en ufak bir şekilde övme veya onunla ilgili e, insanları oraya yönlendirmeyle ilgili bir hareketin içine girdiği an çok ağır yaptırımların olması gerekiyor. Şimdi bizi ekranları başında izleyen izleyicilerimiz var ki ben sabahtan akşama kadar insanların içerisindeyim. İnsanlar şöyle bir şey söylüyor. Bizim paramızla, bizim verdiğimiz vergilerle H D P'liler, özellikle milletvekilleri hem terörü övecekler hem Türkiye'de V I P'den geçecekler. Hem terörü övecekler hem bizim verdiğimiz paralarla gidecekler, maaş alacaklar, hayatlarını sürdürecekler. İnsanlar bunlara da çok karşılar. Şu anda benim bu söylediklerimi aynen tekrarlayan insanlar da var ekranlarının başında. Ama bunun olabilmesi için yani e, Türkiye'de çok sert e, kanun, yani hukuk kurallarının tekrar gündeme gelmesi lazım. Belki yeni açıklanacak bu hukuk reformunun içerisinde bunlar da olabilir. Eğer ancak böyle bir durum olursa belki siz e, bazı kişilerin söylediği gibi partilere değil de direkt kişilere çok ağır yaptırımlar olursa bunlar bu işten vazgeçme yolunu tercih ederler. Hiçbir ülkede terörü överek buna demokrasi diyemezsiniz.
Hı hı. Yani elbet
Devlet kendisine karşı terörü övenlere bunu demokratik bir ortamda buna fikir özgürlüğü olarak bakamaz Murat Bey. Böyle bir şeyin olabilmesi mümkün değil.
mutlaka yani e, terörü övmek elbette ki suç olmalı ama şöyle bir şey var. Türkiye'de siyasetin en büyük handikaplarından biri siyaset hep konjonktürel ve e, son bir aylık süreçlere, son iki üç aylık süreçlere göre değerlendiriyoruz. Bu e, en büyük eksiğimiz. Mesela ben bugün listeledim. E, e, Halkın Emek Partisi bin dokuz yüz doksan üçte kurulmuş H E P. H E P'i kapatmışız, ÖZDEP kurulmuş. ÖZDEP'i kapatmışız, D E P kurulmuş. D E P'i kapatmışız, HADEP kurulmuş. HADEP kapanmış, DEHAP kurulmuş, DEHAP kapanmış, D T P kurulmuş. Sonra B D P süreci var ve H D P'ye evrilen bir süreç var. Yani şimdi bu listeden de anlıyoruz ki parti kapatmak da sorunu çözmüyor. Ne yapmalı?
Murat Bey, kendilerine oy veren, yani H D P'ye oy veren vatandaşların bir kere oylarına karşı en ufak bir saygıları yok.
Hı hı. E bu arada Pervin Buldan da şey diyor, iki katına çıktı oyumuz diyor.
Ben Türkiye e, göreceğiz, seçim zamanı göreceğiz. İki katına mı çıktı çıkmadı mı göreceğiz. Ama Türkiye'de hiçbir, yani ben şuna inanmak istemiyorum. Bu kadar oy veren insanların hepsi terör destekçisi anlamında eğer kalkıp da H D P'ye oy veriyorsa zaten P K K'yı desteklemek adına vay zaten e, halimize demek lazım.
Halimiz.
Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bazıları e, belirli söyledikleri söylemleri beğenmiş olabilir. Bir şeye tepkisinden dolayı vermiş olabilir. Bir yere tuttuğundan dolayı vermiş olabilir ama Türkiye Cumhuriyeti'nde H D P'ye oy veren seçmenlere karşı da H D P'li yöneticilerin en ufak saygısı yok. Çünkü kapatma noktasına getiren onlar, yöneticiler. Ve öyle bir durum var ki farkında mısınız bilmiyorum. Selahattin Demirtaş'tan başlayıp terörist başı Öcalan'ı hepsi kademeli olarak övüyor. Hepsi. Ve buna bir şekilde kanunen dur denilmediği takdirde bunlar bu övme işlemini çok ciddi olarak abarttılar ve meclis koridorlarına kadar yansıttılar.
Evet.
Mesela o görüntüler var mı arkadaşlar?
Evet, hazır o görüntüler.
Ee, eğer varsa o görüntüleri bir verebilir misiniz? Meclis koridorlarına yansıyan e, terörist başı Öcalan'ın sloganlarının olduğu V T R'yi. Ve bunlar meclis koridorlarında söyleniyor. Hı hı. Murat Bey, buradaki bu kişilerin hepsinin cezaevine girmesi lazım. Hepsinin. O sloganı atan herkesin cezaevine girmesi lazım. Çok sert yaptırımların gelmesi lazım. Gerçekten vatandaşın da artık e, bir sabır noktası var. Yani siz kalkıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, bu milletin meclisinde bir terörist başının kalkıp da ismini slogan olarak atamazsınız. Bununla ilgili ne ceza verildi? Daha şu anda bir şey yok ama zannediyorum herhalde yetkililer bu konuda duyarlı davranacaklardır. E şimdi H D P, sen terörle arama mesafe koydu, koyduğunu söylüyor bazı H D P'ler. Bu şekilde mi koyuyorsunuz siz aranıza mesafeyi? E şimdi Murat Bey, yüz defa da kapanabilir bir siyasi parti.
Sıfır.
Yani bunun çözüm olup olmamasıyla alakalı bir şey değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde her gün cinayet işleniyor. İnsanları alıyorsunuz, cezaevine koyuyorsunuz. Hı hı. Cezaevine koyduktan sonra bir başkası cinayet işlemiyor mu? Yine işliyor. O zaman onu da alacaksınız, onu da koyacaksınız. Bunun çözümü cezaevine atmamaktır diyemeyiz. Bir suçun cezası varsa gidersiniz, bu cezayı çekersiniz. Siz bu ülkede kalkıp da terörist başı Öcalan'ı överseniz, bizim Gara'daki şehitlerimiz konusunda gidip T S K'yı suçlamaya kalkarsanız, gidip e, efendime söyleyeyim terör övücülük yaparsanız, Türkiye'de bombalar patladığı zaman bir tane bildirinin altına imza atmazsanız, tarafınızı hep P K K terör örgütü tarafı olarak gösterirseniz, terörist başı Karayılan'ı överseniz, terörist başı Cemil Bayık'ı överseniz, terörist başı Abdullah Öcalan'ı överseniz, partinizin kapatılmasından daha doğal bir hadise olamaz. Tamam, bugün bu partiyi kapattılar, yarın da başka bir isim altında açıldılar. Yine eğer kalkıp da aynı şekilde bu terör övücülüğünü yaparlarsa o parti de kapanacak. Olması gereken bu.
Şimdi Murat Bey, burada bir kişi cinayet işlediyse cezaevine girer, doğru mu? Suçunu alır, kanunun karşısında cezaevine girer. E bir başkası işlediyse o da girecek. Bu kadar basit. Suç sabittir. Yani bu konuyla alakalı partinin kapatılıp kapatılmaması bu işin çözüm yolu değildir. Ben açık söyleyeyim. Burada yapılması gereken, suç işliyorlarsa, bütün parti olarak, kurumsal olarak da suç işliyorlarsa cezasını çekecekler.
Bu arada e, en son yedek partinin de hazır olduğu e, biliniyor. Demokratik Bölgeler Partisi. E, şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekiliyle e, temsil ediliyor. Saliha Aydeniz, H D P Diyarbakır milletvekili seçilmişti. İstifa etti. Demokratik Bölgeler Partisi'ne geçti. H D P'nin kapatılması durumunda ya da farklı bir strateji izleyebilecekleri de konuşuluyor. Partiyi feshedecekleri gibi. E, yedek partide e, hazır. Ama e, dikkat çektiğiniz ve altını çizdiğiniz bir nokta çok önemli. Hukukta bu anlamdaki reformun yapılması şart. Yani suç bireyseldir.
Şart.
Bireysel suçu işleyenlerin yargılanmasının milletvekili de olsa önünün açılması lazım.
Yani şimdi Türkiye'de örnek vermek gerekirse Türk Tabipler Birliği kapatılması için ne bekleniyor ki? En az H D P'liler kadar orada da aynı şekilde bir suç işlenen bir sivil toplum örgütü. Ve Türkiye'deki bütün hekimlerimizi, bütün doktorlarımızı töhmet altında bırakan, terör seviciliği yapan bir grup.
Evet, aynı şekilde. Hı hı.
Başında Şebnem Korur Fincancı var. Bu konuyla alakalı daha ne bekleniyor? Türkiye'de evet, herkes demokratik olarak istediğini söyleyebilir. Muhalefet yapabilir. Ama bunun içine bölücülüğü biz bir muhalefet olarak algılamamız mümkün değil. Bölücülük bir muhalefet değildir. Bölücülük bir suçtur. Ve bunun gerekenin yapılması gerekiyor.